Evet arkadaşlar, ikinci videomuza devam ediyoruz. Şimdi bir tane daha buton ekliyorum. Bu sefer puan kontrol olacak. Puan giriş sistemi yapacağız. sıfır ile yüz arasında değer girmesini sağlayacağız. Kontrol dedim, geldim. Font size'ını on iki yaptım. Name'ini de değişiyorum. Name'ini B T N puan kontrol yapıyorum. Şimdi çift tıkladım. Puanımı nereden alacağım? Text box'tan alacağım. O halde bir tane değişken tanımlıyorum öncelikle. Puan diyorum, eşittir. Değişkenimi text box'tan alacağım için text box diyorum. Nokta text. Şimdi bunu benim int türüne çevirmem lazım. Bunun için iki yöntem vardı. Bir convert yöntemi. Convert bu yöntem vardı. Convert to int otuz iki diyorduk. Bir de int nokta parse diyerek çevirebiliyorduk. Biz int nokta parse'ı kullandık. Çevirdim şimdi puanı int türüne. Şimdi karar yapımın içine koyacağım. If diyeceğim. Pu açtım parantez. Puanım puan eşit eşit yok, eşit eşit olmasın. Puanım küçük sıfırsa süslü parantezimi açtım. Message box nokta show dedim. Parantez içinde ne olacak? Lütfen sıfırdan büyük büyük bir not giriniz. Virgül, noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Geldim. Else if dedim. İkinci şartımı belirtiyorum. Ne olacak ikinci şartım? Puanım sıfırdan küçük olabilir. Mantıklı düşünüyorum. sıfır ile yüz arasında olduğu için yüzden büyük de girebilirler. O halde büyük yüz ise diyorum. Geliyorum. Bir daha döngümün içine bu sefer message box show'a lütfen Yüzden küçük değer giriniz diyeyim. Noktalı virgülümü unutmuyorum. Şimdi zaten iki şart olabilir. Sıfırdan küçük olabilir. Yüzden büyük olabilir. Başka da sıfırla yüz arasında olacağı için else diyorum. Başka bir seçenek kalmadığına göre else dedim. Message box çıkardım. Puanınız puanınız başarıyla kaydedilmiştir. Kaydedilmiştir. Şunu şöyle yapalım. Lütfen sıfır ile yüz arasında diyelim. Daha güzel olur. Şunu kontrol C, kontrol V yapayım. Olmadı. Kontrol C dedim, geldim. Kontrol V dedim. F beş dedim, çalıştırdım. Hayır dedim. Hata verdi bana. Neredeymiş hatam? Ona bakıyorum. Tutturdum. Hata listesi dedim. Noktalı virgülü koymayı unutmuşum. Bir yerde daha noktalı virgül hatası verdi. Bakıyorum. Bir tane süslü parantezim fazlaymış. Sildim. Şurası F altı dedim, bir daha derledim. Message box nokta show puanınız kaydedilmiştir. Noktalı virgülde hata verdi arkadaşlar. Noktalı virgül dedim. Tamam. Şimdi hatam gitti. F beş dedim. Bakın. Eksi beş giriyorum. sıfır ile yüz arasında değer giriniz diyor. yüz beş dedim. bin yirmi beş hatalı girdiniz diyor. Hatalı girdiniz diye bir şey vermemesi lazım.
Ha, girişe basmışız arkadaşlar yanlışlıkla, o yüzden o hatayı aldık. Şimdi bakın yüz diyorum. Puanınız başarıyla kaydedilmiştir. sıfır diyorum. Başarıyla kaydedilmiştir. yüz yirmi diyorum. Lütfen sıfır ile yüz arasında değer giriniz. Eksi sekiz diyorum. Yine aynı hatayı alıyorum. Şimdi başka bir uygulama daha yapalım. Bu sefer buraya girilen hani parolalar var ya arkadaşlar, belirleme yaparken sekiz karakterden büyük, sekiz karakterden uzun olsun, sekiz karakterden küçük olmasın gibisinden. Öyle bir şey yapacağız. Karakter kontrol diyelim. Fontunu, font size'ını on iki yapıyorum. Geldim B T N'sin butonuna B T N karakter demem yeterli. Çift tıkladım. Şimdi karakterimi nereden alıyorum? Text box'tan alıyorum. O zaman bir tane int türünden değer belirliyorum. Int karakter dedim, eşittir text box bir nokta text'ten çekiyorum ben. Yalnız bana karakter uzunluğu olduğu için length komutunu kullanıyorum. Karakter uzunluğunu length komutuyla çekeriz. Text box'ta ne kadar karakter var diye. Length'ten bu işi yapabilirim. Şimdi length'ten uzunluğu aldım. If dedim. Parantez açtım. Karakter şimdi küçük sekiz ise, sekizden küçük ise, süslü parantezimi açtım kapadım. sekizden küçük ise message box çıkarıyorum. Message box nokta show diyorum. Ne olmuş oluyor? Lütfen yok. Lütfen sekiz karakterden büyük, sekiz karakterden uzun şifre belirleyiniz diyeyim. Geldim, noktalı virgülümü unutmadan koyuyorum. Else if dedim. İkinci şartım. Şimdi sekiz karakterden küçük olabilir. sekiz karaktere eşit olabilir.
Eşit eşit dedim. sekiz ise süslü parantez açtım, kapattım. Message box çıkarıyorum yine. Message box nokta show diyorum. Parantez içinde. Karakter sayınız, şifreniz zayıf diyeyim. Lütfen sekiz karakterden uzun şifre belirleyiniz. Şimdi geriye neyim kalıyor? sekiz karakterden büyüğüm kalıyor. Halde else demem yeterli. Başka bir şartım yok benim. Başka şartım olmadığı için direkt else'e geliyorum. Başka bir şeyim olmadığı için. Olasılığım olmadı. Ya sekizde sekizden küçük olacak, ya sekize eşit olacak ya da sekizden büyük olacak. O yüzden tekrar else kullanmadım. Direkt else dedim. Message box çıkarıyorum. Message box nokta show diyorum. Ne oluyor? Bu sefer de şifrem güvenli oluyor. Şifreniz güvenli olarak kaydedildi diyorum. Nokta koyuyorum ve noktalı virgül eklersem sona programım çalışacak. Bu kadar basit. F beş dedim. Bakın yazıyorum Mehmet. Karakter kontrol yapıyorum. sekiz karakterden uzun şifre belirleyin diyor. Tam sekiz yapıyorum. Şifreniz zayıf diyor. sekizden büyük yapınca da şifreniz güvenli olarak kaydedildi diyor. Bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde farklı uygulamalara devam edeceğiz.